DR çıktı, sos şey bir şeyler çıktı. Glass belt attı, Iron belt attı. Çarkta 156 kişi var abi. Çarkı çevireceğim. En sona kalan 156 kişiden bir tanesi abi her şeyi alıp gidecek abi. Başla.
At.
Kim ilk sat? Oğlum bu ne? Hiçbir şey atmadı. O böyle tek yedi amına. <laughs> Abi aramızda cenabetler var. Burası uğursuz geldi. Yürü sağdan koşun benimle beraber yürü. At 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 at. Ne oluyor lan amına? Çitin bom attı lan.
Ben çitin
Oğlum bu ne? 5 tane kekuring attı amına koyayım ya.
Kuring attı, ben gidiyorum.
Güzel Çitin Bobby abi, Çitin Bobby.
Atın.
At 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 at.
attı Şavul'a geldi.
Kim?
Oo.
Şavul ama hadi lan Loba mı lan? Hadi lan.
Lobo lobo lobo.
Loba lan hadi lan bir hammer lan.
OBL var bende.
Oğlum ne oldu lan? Loba bendat mı attı? Ay ananı satayım. O böyle hadi gel. %100 sayıcı da alsak o da iyi olur ha. Lan yavaş vurun lan.
Atıyorum.
Ananı satayım ya.
At at.
At abi bak bir TK. L mı hadi.
La-
Hadi lan.
Yok. Abi atıyorum.
Oğlum niye boş atıyor bu?
At bakayım. Lobo yavaş vurun.
Attım.
Yavaş vurun lan. Yavaş vurun lan.
Oğlum vicdansızlar nasıl vuruyor?
Oğlum EP, MP at. Dur kutu atmıyor yavaş vurun. Boş. Bakayım. Ha yavaş vur. Yavaş vur. Reyle vur. Havada bir tane
Ha
Sivran'ın
Sivrilik. Çok iyi. Çok iyi. Çok iyi. Çok iyi. Güzel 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 güzel. Güzel ilk drone'umuzu aldık baba. S.
atıyorum.
At baba. Hadi. Sivrilik iyi baba.
Sen de al bana.
Güzel. Güzel.
Attım.
Eyvallah Simo. Yasin hoş geldin.
R vur R. Lan
Bu ne
Bu ne
bu ne?
amına koyayım buna.
amına?
Bu ne amına koyayım?
Buna R bile vurmayın.
Abi
Amına koydum çocuğu.
Attım ben. Attım ben. Attım ben. Bu ne ama antera çıktı.
tamam. Bu ne amına koyayım?
Kekuru makakuri kri kri.
Tamam atıyorum.
Oğlum bu ne? Bu dandik tur gelmiş lan.
EG. Merhaba.
Burada.
Yo bende var oyun.
Donuyor.
Geldi şimdi.
CS drop'u kalktı diyorlar.
Geldi.
Ben attım. Yavaş vur Atilla. Hadi bir EP.
Haydi geldi, Atilla geldi. EP de gelir, EP de gelir, rahat ol.
Baş.
Atıyorum.
At abi.
At kanka at.
TK, SQ, SQ lazım bize. SQ, Iron Neck lazım.
Oğlum DF nerede? SQ nerede ya?
DF, SQ nerede abi?
Abi atıyorum.
Onu ben atacağım.
At at.
At at.
Attım.
Attım abi.
Aha.
Ben de attım.
Atilla.
Aha.
Atilla. Bir EP aldık ya buradan. BP, EP bir şey. Hadi. Hadi lan.
Kutuyu bak DC premium olmayan açmasın ha.
Boş. Rezor bastım.
Rahat ol hazır.
Atsın biri, atsın biri.
10 GB 10 GB verdik. Birem birem tutuyoruz. Şey topluyoruz ha.
Abi bir MV topladı işte. Boostlarla falan hepsini kurtaracağız. Hiç sıkıntı yok.
Hazır. Attım ben. TK.
Hadi lan.
Yavaş yavaş lan.
R R R R.
Hadi lan. Hadi lan.
Al git.
Atıyorum.
Agaterik. Lan dursana benden önce aldınız ama.
İyidir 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 iyidir.
İyi buz geziyor. Demek güzel abi. Drop drop drop.
Abi atıyorum.
At at gitsin.
At bakayım. Hadi oğlum. Oğlum hadi ya atamıyoruz bak. Dur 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 dur.
Abi TK daha.
TK. Hadi oğlum bir Opel misin 10 GB misin be? Opel Ering hadi. Ananı satayım. Buz bile atmadı amına.
Ben de atıyorum.
Attım bir daha.
At baba.
Attım.
Bek düştü. Türkiye düştü.
Attım.
Mehmet abi DCT'ye geçtin mi?
Atilla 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 Atilla. Hadi oğlum Atilla. Hadi Atilla. Bunu oğlum full tekrar. Hadi. Ananı satayım. Atın abi atın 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 atın. Atın.
Hammer geldi, hammer geldi, hammer geldi rahat. Ananı pendatını. Olur olur böyle şeyler olur. Hadi Oğuzhan bir SQ.
Gelmedi gelmedi.
Hadi Oğuzhan.
Geliyor.
Hadi Oğuzhan.
BD'nin sıfırı mı?
Kanka 16 tane boss'u biriktirip keseriz demiş. Dur Talos gelmiş lan. Samet abi hadi be abi. Iron Belt misin be abi?
Geldi geldi, rahat ol. Halay çek halay çek.
Çünkü açmaya başladı.
Anam anam.
Ulan var ya.
Buz. Droplar geliyor. Abi hoş geldin. Abi hazır mıyız?
Hazır mı?
Bekle.
Atıyorum.
Hazır. At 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 at. Hadi lan.
Hop 10 numara şeyler çıktı be. Kutuyu aç kanka, şey aç bak.
Hadi oğlum be.
Beni tak lan beni tak.
Peritak, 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 peritak. Bunlar hepsi güzel. Bu ne oğlum? Çitim Scorpion Bow geldi.
Hop. Aa. Bir tanesinde 5 tane.
Ben de 5.
Bende de 5. Hazır. Attım ben. Oğuzhan 20 adet abonelik daha gelmiş. Kuzen eyvallah kesene bereket. Eyvallah kuzenim.
Aa.
Bende düke geldi. Ne geldi baba sana? Bishop. Boş.
Bende de bitti.
Abi Lesat.
Ver lan amına.
Drop bir silver erik var şu ana kadar dostlar. Daha bir şey alamadık vallahi. Kanka yani bu kadar çok oyunda o kadar çok game olmasına rağmen insanlar burada bu treni nasıl açıyoruz demiş.
Agata var bir de. Al atak.
<laughs> Senden başka birinin de abonelik atması lazım.
Kesin mi ben de?
Ondan sonra abonelik açılıyor. Yani birinin daha gelip bir 10 tane abonelik atması lazım. O zaman tren gelecek. Hadi bir lobammer. Seni bilime. Ver lan hammer'ı. Oğlum hadi lan. Tamam bir tane daha kıralım. Def attı. Dur ben attım ben keseceğim. Vurmayın. Dur bakayım.
Dokunma dokunma dokunma. Al örnek hadi.
Oğlum çıkardım yan elle vuruyorum hadi lan. Oğlum hadi lan. Hadi bir Iron'daki ver bir. Kazanan adamı mahvedelim be. Ver be. Ver be. Hadi be oğlum be. Hadi be. Ver. Ananı tipe. Ya bunun içine bunu kim koydu? Alo. Var mı da atacak?
Bende iki tane var, atıyorum şimdi bir tane.
Kanka bence sen açı sıradan devam et demiş. Kanka bence de <laughs> açı sıraydı. Kuzen boss atıyoruz. Messi atıyoruz.
Oğuz. Bunu bugün sen tek kırsaydın var iyiymiş ha.
45 GB'lik boss attık. Droplar çete mi?
Ben mi? Evet.
Evet.
Tabii canım seninki de daha uğurluymuş anasını.
Zaten Silver TK'ları ben attım.
Vallahi böyle bir şey yok.
Şu Çekuri'ye transa geçen kimdi burada demin?
Abi az önce biri Kekuri çıkardı. Kimdi o?
Durmadan çıkartıyordu ya.
Bakalım ne alacağız. Derdini bilmem neyim demiş. Attım. Attım. 5. Ben
Son bir kaldı bende de.
kaç para tanesi nasıl kar ediyoruz? Kankam içinden abi oğlum nasıl lan?
Bedeni attı lan.
B'den attı lan şeyden. 5'ten B'den attı ha. Güzel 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 güzel. Ulan bir CS alalım buradan be. Güzel güzel iki tane yüzük aldık. İki tane tak aldık.
İyi lan.
Bir çivirelik bir bilek treni de asas dizdik ya. Sıkıntı yok.
Şimdi ben de son bir tane kaldı. Şuradan da bir tek alırsak.
Kuzen nasıl biliyor musun?
Ben gidiyorum, beni rahat bırakın.
O oyun içi 60 M ya da 115 TL atıyorsun. iki tane atıyorsun bundan. İki tane. İçinden SQ çıkıyor. İçinde Euronek atabiliyor. %100 kağıt atabiliyor. %100 7'ye basma kağıdı atabiliyor. Ondan sonra bende bitti.
Oğuz kaç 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 kaç.
Var mı başka olan?
Bedene beden zaten rom rom atmıyor demiş.
Buna mı koy?
Bark. Var mı başka? Kaldı mı?
Antalya sattı burayı bak.
Antalya sattı.
15.000 TL 600 TL harcadık aynen. 15.600 lira gitti şu anda. Bakalım ne kadar kazandı.
O kurnaz var, o da vuruyor.
Olgu bizim ya. Üçün biri.
Şu.
Ne oldu? Bitti mi hepsi?
Bak.
Herhalde bitti.
Bitti.
Tamam şimdi Folk Atton Folk'a geç hep beraber.
Yaku! Yaku! Dur lan şurada bir tane daha var.
Atton Folk'a geç. Ertuğrul'um hoş geldin aleykümselam. Kazanana bakalım ne alacak abi. Bir meyleri satın abi, para olarak verin bana. Bakalım kazanan ne kazanacak. Bir meyleri satın, para olarak verin, bir de dropları verin. Ne çıktıysa unique takıları verin. Kekuri mekuri. Ne var ne yok verin amına. Yakup ne yapıyorsun lan?
Şeyleri de vereceğiz mi? İ, B, B, S falan. Gerçi ben de M, S yok. Kaç? 1, 2.
Elixir falan var. Bunları çöpe attım.
At onları şöyle.
7 para.
MD var. MD vereyim mi?
Yok MD'yi verme ya. Skullumber gelmiş.
Okan'ım 12 em para.
Herkesinkini aldık şu anda, doğru mu? Vermeyen yok herhalde.
Yok. Sen başla şimdi çevirmeye çarkı.
Dur bakayım şimdi ne aldık? Baba bir bakalım. Silver Earring aldık. Ondan sonra en iyi Black Dragon Neck aldık. Agate Earring aldık. Sonra ne var? Skullumber artı olmayan şuraya koy.
Orada bir nek daha var.
VB'yi de şuraya koy. Dur bir dakika. Şimdi Şavulalar buraya. Lesatlar buraya. Bunlara 20 M desek. 20, 15 desek sen 150 M. İşte burada 225. Agate Earring kaç para baksana da bir pazar seciden. Murat. Şardı koy buraya. MD'leri şardı koy. Kekuringleri şuraya koy.
Okan'ım kaçtım ben. Görüşürüz.
Görüşürüz baba.
Allah'a emanet.
Eyvallah Allah'a emanet.
Kanka görüşürüz. Eline sağlık eyvallah.
42 bus var burada.
Var ol dayı. Eyvallah.
Bir loba bu pendant. İki tane loba pendantımız var. Burası 15 GB falan ya burası. Ortalama 15 GB falan dostlar.
Tamam sen çevir çevir hadi başla çevirmeye.
Şimdi kazananı alacağız. Bakalım ne olacak.